Kediler, esnek vücut yapıları ve çeviklikleriyle tanınan yaratıklardır. Tavana tırmanma yetenekleri, birkaç ana faktörden kaynaklanır. Kuvvetli pençeler, kedilerin pençeleri, diğer memelilere kıyasla daha keskindir ve çekirdek yapıları güçlüdür. Pençelerini içeriye ve dışarıya doğru hareket ettirebilirler. Bu, tırmanırken veya sıçrarken daha iyi bir kavrama sağlar. Kaslı arka ayaklar, kedilerin arka ayakları, zıplama ve tırmanma yetenekleri için özellikle güçlüdür. Güçlü arka bacak kasları, sıçramalarında ve tırmanma hareketlerinde büyük bir avantaja sağlar. Esnek vücut, kediler, omurgalarının esnekliği sayesinde çevik hareketler yapabilirler. Sırtlarını ve bel bölgelerini bükme yetenekleri, dar alanlardan geçerken veya yüksek yüzeylere tırmanırken büyük bir avantaja sağlar. Tırmanma tekniği, kediler, tırmanırken dikkatli bir şekilde hareket ederler. Genellikle arka ayaklarını önce kaldırarak ve ardından ön ayaklarını yukarı doğru hareket ettirerek tırmanma işlemini gerçekleştirirler. Bu, yer çekimiyle mücadele ederken daha iyi bir denge ve kontrol sağlar. Yerçekimiyle mücadele, kedilerin tırmanma yeteneklerinin temelinde yer çekimiyle mücadele etme yetenekleri yatar. Kediler, yüksekliklere tırmanırken yer çekimine karşı direnç gösterebilirler. Kedilerin kaslı arka ayakları ve esnek vücut yapıları, yer çekimine karşı daha etkili bir şekilde çalışmasına olanak tanır. Duvar ve yüzey algısı, kediler, tırmandıkları yüzeyleri ve duvarları dikkatlice analiz ederler. Pençelerini ve ayaklarını doğru açılarda yerleştirir ve kavrama sağlarlar. Ayrıca yüzeylerin düzgünlüğüne ve tutunma sağlamasına dikkat ederler. Böylece tırmanırken kaymazlar ve yüzeylerden sağlam bir şekilde destek alırlar. Antenalar, kedilerin kulaklarında bulunan ve antenalar olarak adlandırılan kıllar, onlara denge ve yönlendirme konusunda yardımcı olur. Bu kıllar, kedilerin çevrelerindeki nesnelerin konumunu ve hareketini algılamalarını sağlar. Tırmanırken, bu antenalar kedilere dengelerini koruma konusunda yardımcı olur. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde, kedilerin tavana tırmanma yetenekleri oldukça etkileyicidir. Pençelerini kullanarak tutunurlar, güçlü arka bacaklarını ve esnek vücutlarını kullanarak yüksek noktalara ulaşırlar. Ayrıca denge ve koordinasyonları sayesinde yüksekliklerde rahatlıkla hareket edebilirler.